İbrahim beğendin mi bölümü?
Beğendim ya. Tam beklediğim gibiydi. Sonuna kadar verim aldım yani. Sadece bir kısımda şikayetim var. Arthur'a bence çok az ekran süresi veriyorlar dizide.
Bana okey gibi geldi.
Ben daha çok izlemek isterdim ya.
Ama şey ya, sanki haftaya final ya.
Ben
Finale toparlaması nasıl desem? Finale çok fazla, aynen finale çok fazla şey bıraktılar gibi geliyor.
zor mu? Ama şöyle, ben de onu düşündüm. Genelde mesela şeyde falan finale de az şey bırakınca ve yani finalden beklentimiz çok yüksek oluyordu. Bu sefer yeterince tatmin olmuyorduk mesela.
Örnek
WandaVision'da biraz öyle olmuştu bence. Yani son 2-3 bölüm final gibiydi.
WandaVision.
Loki'de de mesela. Loki'de her bölüm çok dolu doluydu. O ayrı bir dizi de. Bilmiyorum yani 50-60 dakikada işleyebilmeleri lazım bence. Ama yapabilirler mi göreceğiz.
Bence hazırladılar ya bu bölümde. Yani bizim için tek
Ya bence Bartu şeyi kastediyor. Ben de düşündüm onu. Şu ana kadar gördüğümüz her şey böyle aslında hikayenin içinde değil tam. Yani ana hikayeden bayağı çıktı iki buçuk bölümdür dizi. Hatta yani bilmiyorum hiç Amit Mamit kurtarılıyordu ama hiç Amit çıkmadı mesela da. Amit finalde mesela muhtemelen ortaya çıkacak. İşte şu an
Bu şeyden beri Khonshu gökyüzündeki şeylere, gökyüzündeki olaydan sonra Mark'ın bedeninden çıkmasından itibaren dizi böyle bir şeye kaydı.
ne?
Shutter Island olaylarına kaydı.
Aynen. 2 bölümdür.
Hı hı.
Ve dizi yani Moon Knight dizisi değil şu an daha çok Mark ve Steven dizisi gibi. Moon Knight'ın toplam ekran süresi 5 dakika bile değil herhalde.
Hakikaten çok azdı.
Böyle Batman'i konuşuyorduk ya böyle sürekli Batman gördük. Burada hiç mi yani ben Moon Knight'ın böyle kostümünün detayları aklımda değil daha. O kadar az gördük ki. Yani 2 bölümdür yok zaten.
ama bunu benim istediğim buydu zaten. Ben o yüzden memnunum.
Ya eğer ben şunda biraz şikayetçiyim. Ömer'in dediğine bayağı katılıyorum. Yani bir Moon Knight dizisi yapıp çok az Moon Knight göstermek haklı bir eleştiri olur bence.
Bence de. Bir de mini dizi yapacağız, tek sezon olacak falan dediler de bence şu an mümkün değil onun mini dizi olması. Yani hiçbir şey, orijin hikayesi anlattılar bence.
Aynen. Yani Moon Knight'a dair çok az şey izlendi. Yani şey gibi Moon Knight Year One tarzı bir hikaye falan oluyor şu an.
Ya ben şikayetçi de değilim ama devamı gelsin yani. Yoksa hiçbir anlamı yok.
Tabii ki.
Tabii tabii devam geldi.
Ben bu arada bölüm bayağı beğendim şimdi. <laughs> Biraz eleştirerek girdik ama bölüm güzeldi bence bayağı.
Jake'in olduğu sahneyi fark ettik mi hep beraber?
Şey değil mi?
Hangisi? Şey mi?
Taksi başında beklerken değil mi?
Bölüm başladığında elinde camdan böyle bir bıçak gibi bir şey var. Bir cam parçası var. Gelip arkadan yakalıyor şeyler.
Evet.
Ha, ha tamam.
Bunu hatırlıyor musun diyor ikisi de, değil mi? Onu diyorsun.
Aynen.
Steven'la Mark birbirine. Fark ettim ben de.
Yüzü kanlı falan, hani orada aksanı da farklıydı. Sanki böyle Oscar Isaac'in oyunculuğu da biraz farklı gibi geldi bana. Çünkü Mark ve Steven'ın çok bariz şekilde anlayabiliyorsun o an hangi karakterde olduğunu.
Evet. Çok
Hı.
Jake'de sanki farklı bir şeyler hissettim ben o sahnede. Hani Jake gibi geldi bana.
bakışı bile şeydi ya cidden. Daha sert bakıyordum. Tabii biraz Mark'a yakındı ama. Ben sakal bekliyordum. Çünkü çizgi romanlarda hep sakallı. Ama onu eklememişler.
Aksan ele verdi sanki biraz. Ama artık bekliyorum.
Evet.
Ya. Bir de yani haftaya final. Şimdi Jake var mı yok mu? O konuya biraz girmeleri lazım. İşte Layla ne oldu?
Şey. Hı hı.
Khonshu geri dönecek. Amit var.
Çok şey var.
Arthur yenilecek.
Evet.
Hani az konu yok ellerinde. Bir bölüm böyle herhalde 50 dakika 55 dakika falan olur.
Ben
Çok fazla şeyle uğraşmalar.
bence Jake böyle after credit gibi bir şey de çıkacak bence Jake. Yani anlatmayacaklar bence şeyi ya. Bölümün içinde pek değineceklerini sanmıyorum ben şu an.
Ben de anlatacaklarını düşünmüyorum. Final bölümünün şeyi belli şu an formülü ya. Zaten bu bölümde de anlattılar. Mark'ın tekrar hayata dönmesinin yolu Khonshu'nun serbest kalması. Bir de bu ikisinin dengeyi sağlaması.
Çok barizdi zaten.
O dengeyi sağladılar zaten. Bu bölüm oynarken de arka planda da Layla bence Khonshu'yu kurtarıyor. Mark'ı geri getirme umudu olsun diye. Bunlar geri döndüğü zaman Khonshu da şey olmuş olacak bence. Kurtarılmış olacak.
Mantıklı.
Ama Ömer'in dediği gibi de olabilir. Hani After Credits'te Jake görebiliriz. O da güzel. Sadece Jake'in olduğu bir Moon Knight sezonu.
Hı hı.
Ve bence onu yapmazlar. Ben yani şöyle Mark'ı illa görürüz gibi geliyor bana bu sezon. Çünkü asıl Moon Knight o gibi bir şey ama ya şey de yapıyor sanırım.
Hı hı.
Jake'e de veriyor biraz Moon Knight. Ya garip garip bir sürü şey yapmış çizgi romanlarda şu ana kadar. Ama mesela gelecek sezon direkt mesela Jake'le başlasa falan güzel olur.
Evet. Steven'a üzüldünüz mü? Steven'ın ölümüne.
Sonra bence durunca ölmedi benim anladığım. Yani önce üzüldüm ama sonra şey oldu ya, terazi dengelenince kurtuldu bence Steven.
Bana sanki ölmüş gibi geldi ya nedense.
Orada bence terazi dengelendiği anda şey oldu. Yani kurtulacak anlamında. Bilmiyorum. Bana öyle geldi ama.
Bilemedim. Biraz yorumu açık bıraktılar.
Tabii Evet, garip. Ben şey bekledim bir de, bu terazi dengelenme diyor sürekli. Terazide bir şey eksik, bir şey eksik deyip durdu. Ben Jake'in kalbi eksik diye düşündüm ben. Onu bulmaları gerekiyor sandım. Öyle değilmiş. Bir gaza gelmiştim.
Ama şeymiş,
Ben de onu düşündüm. O yüzden mantıksız geldi bana. Hani Jake niye yok bu terazi olayında diye.
bir Akıl Hastanesi'ni ilk gördüğümüz bölümde hani kırmızı şey vardı ya, tabut. O açığa çıkacakmış onun kim olduğu.
Yani o net Jake ya zaten. Şey diyorum. After Credit'te ya da ne bileyim bir yerde göreceğiz onu.
Şu an benim en büyük beklentim direkt Jake'in diziye katılması. Hani şeyi falan geçtim. Khonshu'yu nasıl kurtaracaklar? Arthur'u nasıl yenecekler? Layla'ya ne olacak falan. Yani onlar biraz daha benim için arka planda kaldı. Jake'e olan hype'ım çok daha büyük diğerlerine göre.
Biraz da belli gibi onlar cidden. Ben de kaliteli Moon Knight izlemek istiyorum. Bir de Jake güzel bir şekilde gelse iyi olur da. Sonra herhalde yeni sezona ayırdılar daha çok.
Bu bölümde şey de güzeldi. Bu bölüme kadar biz sürekli Steven'ın bakış açısından görüyoruz ya. Hani iyi adam o, asıl bizim adamımız o. İyi tarafta olan o. Mark daha kötü bir tarafta, katil, paralı asker. Ama giydiği kıyafetlerde Mark beyaz şeyler giyiyordu.
O benim de dikkatimi çekti ya.
Ona tam tersi olarak da Steven da siyah şeyler giyiyordu.
Evet. Doğru.
Yani sıkıntı orada Steven'dı. Mark asıl kişi Mark, karakter asıl Mark. Steven başka bir kişilik kendi yarattı. Onun göndermelerini güzel yapmışlar.
Geçmişte çok güzeldi. Yani zaten Moon Knight orijinini bilenler biliyordur ama Moon Knight için böyle yani çizgi romanlardan da hep önemli noktalara değindiler. Bu hem işte nasıl Moon Knight olduğu, çocukluğu, çocukluğunda yaşadıkları, annesiyle sorunları. Ben şey yeni mi bilmiyorum, çizgi romanda var mıydı? Kardeşinin ölümü ama onun dışındaki her şey çizgi romana bayağı benzer ilerlemiş.
Evet, bu kardeşinin ölümü, annesiyle olan sıkıntıları falan çizgi romanlarda var mı? Onu ben de hatırlamıyorum hiç.
Ama sıkıntılı bir aile geçiriyor.
Ama şey daha iyi oldu. Bu bölüm Mark'ın yaşadıklarına izledikten sonra hani Mark'a olan bakış açımızı biraz daha değiştirdi gibi. Hani daha sempatik bir hale geldi bizim için. Ya seyirci için.
Şey de biraz Steven için de öyle oldu ya, sen suçlu değilsin falan dedi, senin suçun değil dedi.
Hı hı.
Aslında biraz zaten Steven'ın gözünden izliyoruz ya hikayeyi. Öyle anlatmayı tercih etmişler. Biz de onu takip ediyoruz gibi.
Evet, bizimle birlikte o da aslında Mark'ın kötü birisi olmadığını gördü.
Ama ben çok etkilenmedim ya açıkçası bölümden. Ben biraz daha uzun uzun akıl hastanesi. Gerçi öyle de oldu da tam beklediğim gibi de olmadı aslında.
Hani daha böyle hani içsel bir yolculuk <laughs> bölümü gibi oldu.
Ben de senin gibi bekliyordum.
Hani kendileriyle barıştılar falan. Ama bilemiyorum, çok da etkileyici bir bölüm gibi gelmedi bana. Hani çünkü hikayenin büyük hikayeyi etki eden neredeyse hiçbir şey yaşanmadı gibi.
O açıdan evet. Ama işte şey biraz da hep bekliyorduk ki geçmişten olduğunu öğrenmek, işte Mark'ı tanımak. Bence o açılardan iyiydi. Ama ben de şey bekliyordum böyle akıl hastanesinden kaçma falan bekliyordum.
Ama
Kurtulma ve işte bedenine geri dönme. Onu da yapmışlar aslında ama garip bir şekilde yapmışlar biraz.
ya onu yapsa yapsa Jake yapar. Orada herkesi öldürüp kurtarır herhalde.
<laughs> Evet.
Çünkü hani Jake ikisini de yapamayacağı şeyleri yapan kişi ya.
Aynen.
Ellerini, yani Mark da ellerini kirletiyor ama Jake bayağı kana buluyor <laughs> ellerini, yani kirletmek de değil de.
Ben şeyi anlamadım ya.
Aynen.
Şimdi bunların ikisi birlikte akıl hastanesinden çıkmaya çalışıyorlar ya. İşte o gemiden. Ama arka tarafta bir akıl hastanesi daha var. Arthur doktor olduğu şekilde bizimkilerle konuşan. O kısım nerede kalıyor onu tam anlamadım mesela ben.
O akıl hastanesi mevzusu bende de tam oturmadı açıkçası.
Bende de oturmadı. Yani
Orası sanırım cidden onun zihninde yaşanan bir yer.
tabii ya zaten geçmişe falan gidiyor.
Yani Duvat'la alakasız bir şekilde.
Tamamen sembolik ve metaforlarla dolu. O yani fiziksel hiçbir şeyi yok.
Evet.
Geçerliliği yok akıl hastanesi sahnelerinin.
Aynen. Mesela şey yapmışlar aslında. Son çıkan Jeff Lemire'in çizgi romanına gönderme yapıyorlar ama hiç o çizgi romanda mesela onu içine tıkmışlar ve işte kurguydu şey falan diyor ya burada da. Sen akıl hastasısın işte kişilikler var evet ama yani sen bunları uyduruyorsun. Orada da onu ikna etmeye çalışıyordu ama orada Khonshu sıkıştırmış bunu. Khonshu diğer kişiliklerinden ayırmaya çalışırken Mark'ı işte aynen diğer kişiliklerinden soyutlamaya çalışıyordu. O yüzden öyle bir yer hazırlamıştı ama burada sadece onun çizgi romanı kullanmak için yapmışlar bence biraz. Yani çok iyi bir çizgi roman. Buradan da bir şey alalım diye onu almışlar.
Burada da sanki o Harrow, Doktor Harrow dediği karakter de bir soyutlama yapmaya çalışıyordu gibi.
Evet ama şey düşünüyorum. Yani Harrow gerçekten burada olamaz. Şeyde. Mark'ın zihninde değildir herhalde. Çünkü Mark öldü. Harrow dünyada şu an. Bence tamamen şey o. Yine Mark'ın zihninde kendi kendine yarattığı bir karakter.
Tabii tabii. Kaç puan verirsiniz bölüme? Ben böyle güzelinden bir <laughs> 6,5-7 arası bir şey veririm.
Ben 7 verince çok düşük diyordum. <laughs>
<laughs> Bu bölüm bilmiyorum ya. Hiç etkileyici gelmedi valla. Hafif de sıkıldım izlerken açıkçası.
Ben etkilendim yani.
Beğendim ya. Ben 7, 8, 7,5, 8 veririm yani.
Güzeldi.
Ben de sevdim.
İbrahim sen kaç verdin?
Ben de 7 veririm.
Ama İbrahim düşük veriyor zaten. İbrahim'in 7'si bizim 8,5'umuz falan. <laughs>
Evet. Ya ben komple düşünüyorum. Hem işte sezona oranla bölümün kattıklarına hem işte müzikleri olsun, çekimler falan olsun. Genel düşünüyorum daha çok.
Ya bir de şu var.
Ben bir de şey
Mesela Moon Knight'ı MCU'nun devamında görmek ister misiniz? Ben mesela şu an istemem. Yani çok hani gelirse okey tamam izleriz falan da illa olsun falan da demiyorum yani. Hiç öyle bir isteğim de yok. Çok öyle anlatmadılar.
Yok abi, hiçbir faydası da olmaz ya.
yani şöyle, ben de istemem.
Sadece böyle karakterlerde ufak şakalar, komikler şeyler olur. Onun dışında hiçbir etkisi olmaz ki. Yani kendi dizisi olarak devam etsin. Kendi ayrı şeyinde, paket evreninde.
Aynen.
<laughs> Bizimkilere bulaşmasın yeter.
Ama şunu isterim. Ya bir şekilde Oscar Isaac'i izlemeye <laughs> devam edelim. Çünkü adam mükemmel oynuyor. Bütün sezon boyunca.
Aynen. Bir de cidden
Şeyi çok isterim mesela. Bizim bu Moon Knight'ın dizisi devam etsin. Sinematik evrenden karakterler diziye konuk olarak gelsinler.
Değil mi? Moon Knight gitmesin onlara.
Aynen. O mesela güzel olur.
Katılıyorum. Mükemmel fikir.
Daredevil falan gelebilir mesela. Aynı yerde çalışıyorlar zaten.
Tabii abi Defenders'tan falan da birileri konuk olur.
Aynen.
Ama dizi Londra'da geçiyor şu an.
Ama yok, dizi Londra'da geçmez ya. New York'a gider illa. Adam. Full New York'ta takılıyor çizgi romanlarda.
Şu an Mısır'dayız ama
Bir de şimdi şey, şu an Mısır'dayız bir de Chicago'ya gittik. Ve yani bir New York'a Hell's Kitchen'a gidemedik ya. Garip.
Hell's Kitchen'ın sahibi var.
devam etmeli kesinlikle.
Oraya hemen...
Ama ya bu da işte kapışıyor. Jack herhalde mi? Jack mi orada takılıyordu?
Hı hı.
Bayağı orada takılıyorlar ama.
Okey, eklemek istediğiniz bir şey yoksa bu bölümü de burada bitirelim ve haftaya final bölümünde görüşelim. Bu haftaya final olduktan sonra ne var? Yeni beklediğim şeylerden. Cuma günü Doctor Strange aynen haftaya Doctor Strange konuşuyoruz.
Doctor Strange.
Onun dışında
Ondan sonra
var mı?
Onun dışında
bir film daha var. Unuttum bak.
Thor mu?
Ha, Thor gelecek evet.
Thor yazın.
Bir sonraki ay mı gelecek o?
Ona daha var ya. Yok, yazın.
Thor Kasım'da diye hatırlıyorum. Ya da yok Temmuz'da, pardon.
Sene sonunda mı?
Thor Temmuz'da.
Temmuz'da ya. Kasım'da şey var. Black Panther mi ne var?
Black Panther'dan da hiç umudum yok ama ya çok zor ya.
Hiçbir beklentim yok.
Gerçekten ya başrol öldükten sonra çok zor abi. Recast de yapmadılar. Neden yapmadıklarını anlamıyorum.
Abi bunu konuştuk. Michael B. Jordan'ı getirin ya. Yani bu kadar basit bence. Yani
Evet.
Katılıyorum. Ya ha, o şeye gireceklerse girmesinler.
Şu an
İşte paralel evrende bir tane daha şey varmış. Killmonger varmış. Aslında iyiymiş. Gelsin bizim evrenimizde Black Panther olsun. Ona pek okey değilim. Ama farklı bir oyuncuyu, Michael B. Jordan dışında bir oyuncuyu Black Panther olarak recast ederlerse hiç sorun değil benim için.
benim için o da değil. Ama yapmayacaklar onu söyledi. O yüzden şey diyorum. Yani Killmonger aslında ölmemiş. Ya da diriltmenin yolu varmış. Onu diriltebiliyorlarmış. Sonunda şey oldu sonuçta o da mesela. Oturdular falan bir şeyler konuştular ya ilk filmin sonunda.
Hı,
evet.
Black Panther olabilir artık bence.
yani bilemedim. Neyse, önümüzdeki hafta final bölümünden sonra görüşmek üzere diyelim.